Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Koç burcuna ve yükselen koçlara niyetleniyorum. Ve videoyu Koç burcu bir tanıdığınız için de niyetlenerek yine izleyebilirsiniz. Bakalım kartlarımız neler gösterecek. Ee, ben bu videoyu beğenen ve kanalıma abone olanlara niyetleniyorum özellikle. Aşk, para, eğitim, kariyer, önümüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular, her şeye bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, birazcık bilinçaltımızı sakinleştirmemiz gereken bir dönemdeyiz. Özellikle parayla alakalı. Biraz kendinizi sıkıntı içerisinde hissediyor olabilirsiniz. E, bu, bu arada maddi durumlarla alakalı da olabilir, eğitim, kariyerle veya aşkla alakalı da olabilir. Sadece şu sıralar e, aslında sahip olmanız için ya da hayatınızda bir şeyleri yolunda koymanız ve yolunda ilerletmeniz için gücünüz varken bir anda zihninizde bir takım sorular ortaya çıkıyor ya da bir takım kötü düşünceler. Sen zaten yapamazsın, olmaz, e, hiç boşuna ümitlenme, bekleme, istediğin kişi gelmeyecek, istediğin parayı kazanamayacaksın, aşk hayatın kötü gidecek, ilişkin güzel gitmeyecek, işte kariyerin kötü gidecek, bilmem ne bilmem ne. Kafanızda düşünce ama bu sadece. Ama ne olacak? Güzel sonuçlanacak arkadaşlar. O yüzden bu diyor ki burada kartımız, senin aklında yani hangi kötü düşünce varsa, aşk, para, eğitim, kariyer ne olduğunun önemi yok. Hangi kötü düşünce varsa aklında, kim ya da gerçekte de olabilir, kim sana yapamazsın, kim edemezsin diyorsa onlara hepsinin sen kendine bile kanıtlayacaksın kendini. Herkese gününü <laughs> göstereceksin. Diyeceksin ki ben yapabilirim ve yaptım. Öyle de olacak zaten. Mesela parayla alakalı şu sıralar eliniz kolum, kolunuz bağlı hissediyorsanız ve diyorsanız ki ya ben istediğim paraya bir türlü ulaşamayacağım. İşte şöyle olmayacak, böyle olmayacak. Diyor ki zamanını bekle. O kadar e, az bir zaman kaldı ki yedi vakit içerisinde kazanacaksın arkadaşım. yedi hafta içerisinde olacağını düşünüyorum. Çünkü yakın tarihle alakalı biliyorsunuz ki niyetleniyorum. yedi hafta içerisinde maddi durumunuzda müthiş bir artış yaşanacak. Çünkü fırsatlarınız çoğalacak. Herhangi bir işten para beklentiniz varsa yedi hafta içerisinde gelecek. Birisine zamanında borç verdiyseniz ve o kişiden size karşı artık bir ödeme bekliyorsanız o para gelecek. Ya da herhangi bir şekilde maaşınızla alakalı ikramiye olur. Belki eşiniz için bu parayı bekliyorsunuz. Çocuğunuz için bekliyorsunuz. Çocuğunuz kazanıyor. Onun için niyetlenmiş olabilirsiniz. Anne babanız için niyetlenmiş olabilirsiniz. İlla sizin çalışıyor olmanız gerekmiyor. Ya da dediğim gibi emekli maaşı gibi bir maaşınız da olabilir. Ne olduğunun önemi yok. Beklediğimiz bir para var. Ee, biraz zaman olduğunu biliyoruz o parayı elde etmemiz için. yedi hafta içerisinde bakın yedi hafta içerisinde güzel bir para elimize ulaşmış olacak. Tabii bu para elimize ulaşana kadar zorluk içerisinde de olmayacağız zaten. Maddi anlamda hiç sıkıntımız yok. Sadece böyle beklediğimiz bir miktar para var. Atıyorum işte üç bin lira, bir yerden bir üç bin lira geleceğini biliyoruz. Çünkü öyle bir ya bir iş yapıldı ya bir başvuru yapıldı ya da herhangi bir şey var ortada. Bundan kaynaklı bir para geleceğini bekliyoruz. Ama bir yandan da içinizde kötü düşünceler var. Ya gelmezse işte süresinin böyle uzaması normal mi vesaire vesaire.
Bu düşüncelere hiç yer vermeyin. Evet, sizin beklediğiniz tarihten birazcık daha uzak bir tarihte gelecek olabilir. Örneğin siz dört haftada bekliyorsunuzdur. Bu yedi hafta içerisinde gelecektir. Ee, ama yakın tarihte, o yüzden hiç moralinizi bozmayın. Para size geliyor arkadaşlar. Maddi anlamda sıkıntımız yok. O yüzden hiç kendinizi işte şöyle mi kötü olacak, böyle mi kötü olacak düşüncesinde olmayın. Kariyer, eğitimle alakalı yine aynı şekilde önünüzde gerçekten fırsatlarınız açık. Herhangi bir yerden bir yere iş başvurusunda yaptıysanız işten onay gelecek. Ya da e, iş yerinde işte ben artık şu şubede çalışmak istiyorum, bu konumda, bu pozisyonda, bu yerde, bu saatte, bu şekilde çalışmak istiyorum diye herhangi bir talepte bulunduysanız bununla alakalı da yedi hafta içerisinde size geri dönüş sağlanacak. Maaşım artı, artırılsın istiyorum diye talepte bulunduysanız yine aynı şekilde. Çalışmıyorsanız, başvuru yaptıysanız bizim firmamızla ya da işte bizim kurumumuzda çalışabilirsiniz diye yedi hafta içerisinde size geri dönüş sağlanacak. Eğitimle alakalı da yine yedi hafta içerisinde hayatınızda güzel bir gelişme yaşanacağı görünüyor. Aşkla alakalı arkadaşlar. Şu anda yine kafanız karışık. Tabii ki de aşkla alakalı. Ee, bu arada hepinizin olması gerekmiyor. Mesela bu dört kartımız size parada uymuştur. Bundan sonraki açacağım dört kart size aşkla uyar. O yüzden ben burada diyorum ki şu an kafası karışık olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Bir video yaptığımız için, bütün koç burçlarıyla konuştuğum için şu anda tabii ki de hepinize aynı kartlar aynı mesajı vermiyor olabilir ama burada mesela parayla size ilgili mesaj veriyorsa bir sonrasında, sonrasındakinde aşk ya da burada aşkla veriyorsa bir sonrasındaki parayla alakalı bilgi verebilir arkadaşlar. Şimdi e, ne dedik? İlişki anlamında dedik. Şu anda ilişki anlamında ya da normal aşk hayatınızda kimse yoksa bile aşk hayatınızda diyelim. E, olumsuz düşünüyorsunuz. İlişkiniz varsa güzel gitmeyecek gibi düşünüyorsunuz. Bir teklif bekliyorsunuz karşı taraftan. Belki özür bekliyorsunuz. Belki yüzünüzü güldürecek herhangi bir hediye, bir kutlama bekliyorsunuz. yedi hafta içerisinde bu size yine gelecek arkadaşım. Bir teklif bekliyorsan, e, karşı taraftan bir adım bekliyorsan, platoniksen yine aynı şekilde gelecek. Özür bekliyorsan gelecek. Ne beklentin varsa, ruh eşimi bekliyorum diyorsan gelecek. yedi hafta içerisinde kısmetlerin gerçekten çok çok açık diyor arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bakalım bakalım. Burada kimlere neler söyleyecek kartlarımız, yine seçelim. Şimdi arkadaşlar Kılıç Kralı kartımız burada bize diyor ki parayla alakalı istediğimiz birçok şeye aslında ulaşabilmiş bir konumda olacağız. Ee, ne demektir? Bu zaten maddi anlamda bir kısmet beklediğinizi ve bu kısmetin size çok yakın zamanda geleceğini söylemiştik. Bunun yanı sıra da sadece bu kısmetle kalmayacak, aslında birçok yerden birçok gelir elde edebileceğiniz bir dönemdesiniz ya da tek bir yerden yüksek gelirler elde edebileceğiniz bir dönemdesiniz. Her ne koşulda olursa olsun bir zenginlik söz konusu, ancak bu zenginliğe geldiğinizde tamam bu yeterli bana deyip durmayacaksınız. Yine devamı için çalışacaksınız. Bu e, elinize gelene doymamak gibi bir şey değil. Sadece verimli olmayı seven bir insansınız ve sürekli olduğunuz yerde saymak da istemiyorsunuz. Ya, yaşam süreniz boyunca en verimli şekilde, en güzel, en hareketli şekilde geçirmek istediğinizden dolayı her zaman kendinize yeni hedefler koymayı seviyorsunuz.
Koyacaksınız da gayet güzel, her şey kontrollü ilerliyor. Parayla alakalı beklemediğiniz sürprizler, böyle kötü sürprizlerden bahsediyorum, ortaya çıkmayacak. İstediğiniz birçok şey istediğiniz yönde olacak. Çünkü siz gerçekten çalışacağınızı, çaba sarf edeceğinizi görüyorum. Eğitim kariyerle alakalı yine aynı şeyleri söylemek mümkün. Yani kariyerinizin, eğitiminizin zirvesine çıkmanız gerçekten çok çok yakın arkadaşlar. Büyük gelişmeler yaşanacak diyor. Aşkla alakalı baktığımızda da özellikle şu anda e, flörtleşip de tam ilişki seviyesine geçecek olanlar ya da şu anda ilişkisi olanlar, sizlerin de ilişkinizi daha güzel konumlara götürebilmeniz adına emek vereceğinizi, çaba sarf edeceğinizi görüyorum. Tabii bu çaba sarf etme durumu ilişkide kötü olayların yaşanıp da bunları telafi etmeye çalışmak değil. İlişkiniz güzel zaten, sadece daha ileri seviyeye götürmek için biliyorsunuz ki birbirimize güvenimizi artırmaya çalışırız, bağlılığımız artar, aşkımız, sevgimiz artar. Sizde de böyle durumlar söz konusu olacak. Evet arkadaşlar, para dokuzlusu kartımız burada bize diyor ki sen artık müthiş bir zenginliğe ulaşacaksın. Burada ne demiştim size? Gayet güzel bir zenginliktesiniz ama e, daha fazlası için kendinizi daha garantide hissetmek için yine çabalayacağınızı da söylemiştim. Ve bu kartımızın söylediği şey bu arkadaşlar. Artık o istediğiniz maddi konuma ulaşacaksınız. Ama bu kart bir de şöyle bir uyarıda da bulunuyor. Diyor ki ne kadar gelirin olursa olsun ya da ne kadar sakladığın para olursa olsun bunun e, bir önemi yok. Hani saniyeler içerisinde bütün paramızı kaybedebilir. Saniyeler içerisinde hayat öyle bir şey ki hani bir sürü para kazanabiliriz. Binlerce, yüz binlerce para kazanabiliriz. Tabii ki inşallah da olur. Ama bunun kaybedişi de var biliyorsunuz ki. O yüzden her ihtimale karşı burada zaten bir uyarı kartımız geldi. Her ihtimale karşı mutlaka arkadaşlar paramızı e, kazandığımızda ya da güzel bir zenginliğe ulaştığımızda saklayacağız ve daha fazlasını kazanmak için uğraşacağız. Herhangi bir noktada duraksadığımızda ya da artık bu bana tamam yeter dediğimizde işler kötüye gidebilir. Çünkü her, para biliyorsunuz yani su gibi giden bir şey. Bundan kaynaklı hiçbir noktada arkadaşlar tamam ben artık burada duracağım gibi bir modda olmayın. E, maddi gelirinizi artırmak için devam edin. Müthiş zenginlikler sizi bekliyor. Kariyer eğitim açısından da yine aynı şekilde. Zaten zirvedesiniz. Ee, ancak her zaman zirvede olacaksınız diye bir şey yok. Tamam, etrafınızda çok büyük rakipleriniz yok. Ama kariyer eğitimde de yine aynı şekilde e, yaptığınız e, ne denir? Hani bu zamana kadar çalışmak ama ara verip bir ara böyle bir tembelliğe doğru gitmek, bu sizin eğitim ve kariyer durumunuzu zedeleyebilir. O yüzden şu anki olduğunuz konumdan geri seviyeye düşebilir. Tekrardan o yolu kat etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu yüzden dikkatli oluyoruz. Aşk konusunda da yine aynı şekilde ilişkinize, e, ilişkinize güvenmeyin derken partnerinize güvenmeyin demiyorum. Evet, şu an ilişkiniz var ama ikiniz de hatalı olmasanız bile zaman öyle bir şey ki bize farklı farklı şeyler yaşatabiliyor biliyorsunuz. O yüzden biz her halükarda arkadaşlar e, şu anki ilişkimize sahip çıkıyoruz. Birbirimizi anlamak, birbirimizi gerçekten e, kıymetini bilmek bizim için çok çok önemli. Bu konulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ya da yakın zamanda önünüze kısmet gelecek. Gerçekten aşk açısından kısmetlerimiz açık. Yalnız karşımıza gelen kişiyi e, hemen kestirip atmamalıyız, silip atmamalıyız. Ya da zaten bu işte benim için çabalayacak, benim için emek sarf edecek, işte buna biraz böyle naz yapsam, uzatsam sıkıntı olmaz gibi düşünmeyin arkadaşlar. Her şeyin elimize gelen, önümüze gelen, hayatın bize çıkardığı her fırsatın kıymetini gerçekten bilmemiz gereken bir dönemdeyiz. O yüzden aşk anlamında kısmetiniz zaten geleceğini söyledim. Bu kısmet geldiğinde de arkadaşlar lütfen Önümüzdeki günlerde de işte bu kısmetin e, şeyini bilin, kıymetini bilin diyor kartımız. Burada uyarı kartlarımız var. Eğer ki arkadaşlar burada söylediğim, az önce söylediğim uyarılar, tekrarlayıp sizi sıkmak istemiyorum. Bu uyarılara dikkat etmezseniz yaşayacağınız şeyler burada. Sıkıntı. Hani buradakilerin tam tersi yöne doğru bir evrilme. Bu yola kimse girmek istemez. Siz de istemezsiniz. O yüzden rica ediyorum, dikkat edin. Bu kadar güzel zenginlik, bu kadar güzel kariyer durumu, eğitim durumu, aşk durumu, güzel kısmetleriniz, ilişkinizdeki huzur bu kadar güzelken bunun kıymetini bilmeyip bir an olsun arkadaşlar. Aman zaten hayatım güzel, uğraşmama gerek yok, dikkat etmeme gerek yok, işte ince ince dokunmama gerek yok derseniz burada sorunlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu iki kartın gerçekleşmemesi, yaşanmaması için bunlara dikkat ediyoruz. Umarım anlayabilmişsinizdir. Güzel olan bütün enerjiyi kabul ettim. Diğerlerini evrene geri yolladım diyerek arkadaşlar e, falı kabul edebilirsiniz. Umarım ki arkadaşlar hepinizin duası, niyeti, amaçları, istekleri gerçek olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayalım. TikTok ve Instagram'dan özel fal için ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.